Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda kanatlı yüzeylerde ısı transferi uygulamalarına örneklerle başlayacağız. Geçtiğimiz videolarda kanatlı yüzeylerdeki ısı transferlerinin kanat uçlarına, yapısına göre belirli sınırlar belirleyip o sınırlara göre formüller çıkarmıştık. Buradaki ilk örneğimizden başlayalım. Şimdi şekilde resmi verilmiş arkadaşlar kanadımızın. Kanadımız dikdörtgen kesitli bir kanat. Şimdi sorusunu okuduğumuzda düz bir yüzeye eklenmiş sonsuz uzunluktaki 5 cm genişliğinde ve 1 mm kalınlığındaki dikdörtgen kesitli bir kanadın dip sıcaklığı 40 santigrat derece. Dip sıcaklığı da verilmiş ve kanadın kesiti de verilmiş arkadaşlar. Kanat malzemesinin ısı iletkenliği 200 watt bölü metre santigrat. Ortamın sıcaklığı 20 santigrat. Isı taşınım katsayısı da ortamın 20 watt bölü metrekare santigrat olarak verilmiş. Şimdi burada da görüldüğü üzere verilmeyen ne var arkadaşlar? Kanatın boyu verilmemiş. Çünkü o da niye verilmemiş? Soruya da bakarsanız sonsuz uzunluktaki diye yapmış. Biz bir önceki haftalarda işlediğimiz videolarda sonsuz uzunluğa sahip kanatlarda bir takım denklemler türetmiştik. Şimdi önce bu soruların şıklarına bakalım. Deniyor ki tabandan 5 cm uzaklıktaki kanat sıcaklığını bulunuz. Diğer şıkta kanadın tamamındaki ısı transfer hızını, diğer şıkta kanat etkinliğini, D şıkkında %1 hata ile sonsuz uzun kanata en yakın ısı transferi verebilmesi için kanat boyunu, E'de de bulunan bu kanat boyuna göre kanat verimini hesaplayınız demiş. Ben yukarıdan çıkarttığımız formülleri buraya hatırlatma olarak aldım. Uzun bir kanatta aradaki sıcaklık değerini bulurken kullanacağımız formül daha önce çıkartmıştık ve buraya yazdık. Buradaki M değeri nasıl bulunduğu da buraya yazdım arkadaşlar. Uzun kanatın ısı transfer hız formülü burada. Kanat etkinliği burada ve kanat verimi uzun kanat için çıkarmış kanat verimi formülümüz de burada. Şimdi analiz yaptığımızda zaten sonsuz kanat ucunda uç sıcaklığı ortam sıcaklığına eşit olduğu kabulüyle çıkaran denklemler vardı. Onları sağ tarafta hatırlatma kısmında belirttiğim üzere buraya koydum arkadaşlar. Şimdi verilenleri yazıyoruz ilk önce. Verilenler işte taban sıcaklığı, ısı iletim katsayısı, ısı taşınım katsayısı, ortam sıcaklığı, genişlik ve kalınlık değerleri verilmiş ve istenenleri de buraya tek tek yazdık arkadaşlar. Burada istenenler de gözükmekte.
Şimdi istenenlerden A şıkkından başladığımızda arkadaşlar bizim bir defa M katsayısını bulabilmemiz için oradaki kanadın kesitinin çevresini ve alanını bulmamız gerekiyor. Kanadın çevresi arkadaşlar dikdörtgen kesiti olduğu için iki kenar toplamını 2 ile çarptığımızda çevresini buluyoruz. Kanadın kesit alanında dikdörtgen alanından iki kenarı birbiriyle çarptığımızda kanadın da kesit alanını bulmuş oluyoruz. Bilinen bu değerleri yerine yazdığımızda M'in 14.283 metre üzeri eksi 1 olarak çıktığını görüyorsunuz. Buradaki formülümüzü ele aldık. Bize sorulan zaten 5 santimetreydi. T sonsuz çevre sıcaklığımızdı. TB taban sıcaklığımızdı. Buradaki M değerini bulduk. Ayrıca X değerimizi de metreye çevirdik. Buraya dikkat edelim. Burada 5 santim yazdım ama soruda öyle verildiği için direkt şıkkı bulmak adına onu metreye çevirdik. Metreye çevirdikten sonra işlemimizi yaptığımızda arkadaşlar 29.8 santigrat derece yaklaşık olduğunu buluyor. Bakın taban 40 iken kanattan 5 santimetre uzaklıktaki değerimiz de 29 santigrat derece olarak çıktı. Pekala, diğer şıkkımız neydi? Uzun kanadın ısı transferiydi. Uzun kanat için çıkarttığımız ısı transferi denklemi de arkadaşlar karekök içerisinde yine taşınım katsayısı, kesit alanı, iletim katsayısı, çevrenin çarpımının karekökünü alıyorsunuz. Taban sıcaklığından ortam sıcaklığını çıkarıp buradan Q uzun kanatı bulabiliyoruz. Buradan da arkadaşlar 2.856 watt olarak değerimizi bulduk. Diğer şıkta ise ne diyor bize? Uzun kanattaki kanat etkinliği soruluyor. Şimdi uzun kanattaki kanat etkinliği için formüllerimizi tek tek yazdık. Buradaki AB arkadaşlar yine aynı kesit alanı. Verilenleri yerlerine yazdık. Birimlerimizi de yazdık. Birim analizi de yaptık. Kanatın etkinliği 142.828 çıktı. Ya zaten kanat etkinliği birden büyükse biz bu kanadın gerçek amaçlı, yani transfer hızını artırmak amaçlı kullanıldığının bir değerlendirmesini yapıyorduk. Bu kanadın bir nevi performansını belirliyordu hatırlayacağınız üzere. Diğer D şıkkında arkadaşlar burası şimdiki biraz karışık gelebilir ama iyi dinlerseniz anlayabilirsiniz. Şimdi biz daha önce uygun kanat uzunluğu konusu işlemiştik. Orada bir tablo vermiştik hatırlarsanız. Tan H M L'de o ML çarpanının 0.1'den başlayıp 5'e kadar değer atamıştık. Ve tan H M L değerinin de 1'e yaklaştığı yerde durmuştuk. Ve bunun 1'e yaklaştığı yer M çarpı L değerinin 5 olduğu değerdi.
Şimdi biz bunu biliyoruz. Bunu yaparken de demiştik ki işte çok uzun kanadın verdiği ısı transferini adiabatik kanat ucunun karşılanmasından formülasyonları yerli yerine yazdığımızda tan h ml değeri oradan çıkmıştı hatırlayacağınız üzere. Ama soru bize diyor ki %1 hata ile uzun kanata transfer olan hızı soruyor. Biz buradaki bir değerine %1 hata uyguluyoruz. %1 hata uygulamaktan kastımız nedir arkadaşlar? Burada görüldüğü üzere 1 eksi 0.01 %1'i çıkardığımızda 0.99. Yani biz tan h ml değerini 0,99'a eşitlememiz gerekiyor. Burada arc tanjant h dediğimiz, yani hiperbolik tanjant. Bu daha önce de söyledim. Hesap makinelerinizde HYP tuşu vardır. Tanjant ve HYP'ye kademeli olarak basacaksınız birbirine. HYP'ye basıp tanjanta basarsanız tan h yazar. Arc yapmak için de biliyorsunuz ikinci fonksiyon hesap makinelerinde ikinci fonksiyonlarda olur bunlar. 2NDF diye orada zaten yukarıda sol üst köşede hesap makinelerinizin ikinci fonksiyonlarını devreye alırsınız. Onu kullanarak bu değeri bulabilirsiniz. Normal trigonometrik işlem yaptık arkadaşlar. Karşı tarafta değer biliniyorsa tanjantın tersi alınarak o değerden bir sayı elde edeceğiz. Buradaki m değerimiz belli. L değerimize erişmeyi hedefliyoruz. R değerimiz de arkadaşlar 18.53 cm olarak bulduk. Yani böyle bir kanadımızın boyunun 18.53 cm olacağı, ortam sıcaklığına yaklaşacağı denklemlerimizin neticesinde çıktı arkadaşlar. Diğer şıkkımızda neydi arkadaşlar? Kanat verimiydi. Uzun kanat veriminde nasıl yapıyoruz? 1 bölü ml şeklinde formülize etmiştik. M gördüğümüz yere yine birimleriyle birlikte değerleri yazıyoruz ve kanat veriminin de %38 olduğu ortaya çıkıyor. Evet, az önceki işlediğimiz, yani bir önceki konularda işlediğimiz denklemlerin hepsini bir anda örnek uygulama içerisinde göstermek istedim burada. Burada şey yapabiliriz. Şurada istenenler kısmında sonradan ekleme yaptığım için düzenleme yapmamışım. Siz burayı yukarıdakine göre düşünmeniz lazım arkadaşlar. Burada bir hatamız olmuş. Şimdi ikinci sorumuza geldiğimizde de bakalım arkadaşlar şimdi. Şimdi şekilde 4 mm çapında 10 cm uzunluğunda bir kanat. Bir defa kanatın boyu belli ve çapı belli, silindirik bir malzeme.
Bunun ısı iletim katsayısı 237 watt bölü metre Kelvin değerinde. Büyük ihtimal alüminyumdur arkadaşlar. O değer onlara yakın. Dış ortamın ısı taşınım katsayısı 12 watt bölü metrekare Kelvin. Adiabatik kanat uculu kabulü yerine sonsuz uzun kanat kabulü kullanıldığı da kanadın ısı transfer hızındaki hata yüzdesini soruluyor. Bakın herhangi bir sayısal değer sorulmuyor. Sadece kabulümüzü, bu kanadın ucunu adiabatik mi kabul ettik yoksa kanadı sonsuz uzun kanat olarak mı kabul ettik? Bu ikisi arasındaki yüzdesel hata soruluyor. Şimdi baktığımızda arkadaşlar burada hatırlatma kısmında tek tek gittim. Oradan formülleri buraya yazdım. Çıkarmış olduğumuz, daha önce birlikte çıkardığımız adiabatik kanat ucunun ve uzun kanat ucunun formülleri burada yer alıyor. Dikkat edeceğiniz üzere ikisinin arasında sadece fark tan H M'le. Şimdi analiz yaptığımızda arkadaşlar görüldüğü üzere kanat taban sıcaklığı ve çevre sıcaklığı soruda verilmemiş, değil mi? Ayrıca kanadın adiabatik kanat yerine sonsuz uzun kanat olsaydı ısı transferdeki hata soruluyor. Bu nedenle iki kanat türü için çıkarılmış denklemleri kullanılarak bir bağıntı yazacağız. Bu bağıntıdan da hata yüzdesine erişmeyi hedefliyoruz. Şimdi yine de verilenleri biz yazdık arkadaşlar M değerini bulmak için. Çünkü biz en sonunda bir M değeri lazım olacak. M değerini bulmak için biz verilenleri tek tek yazdık. Buraları ihmal etmeyelim. Direkt birimleri metreye çeviriyoruz. Pekala, kanat çevresi silindirik yüzeylerde nedir arkadaşlar? Pi çarpı D'dir. Pi çarpı çaptır. Buradan o değeri bulduk. Kanadın kesit alanında pi d kare bölü 4'tür. Oradan o değerimizi bulduk. Verilen H değerini, K değerini yerine yazdık. P değerini ve A değerini yerine yazdığımızda 7.271 metre üzeri eksi 1 olarak M değerimizi bulduk. Şimdi hata yüzdesi arkadaşlar nedir? Hata yüzdesi nedir? Yüzdesel değişim farkıdır, değil mi? Biz de burada ona ifade eden denklem buluyoruz. Diyoruz ki madem öyleyse eğer biz uzun kanattan adiabatik kanat ucunun farkını alırsak ne kadar bir değişim olduğunu buluruz. Bu değişimin adiabatik kanat ucuna göre yüzdesel değişimini bulmak için de onu adiabatik kanat ucuna böleriz. Yani arasındaki farkın adiabatik kanat ucuna göre yüzdesel değişimini bulmayı hedefliyoruz. Şimdi burada formülleri tek tek yerine yazdım arkadaşlar. Burada tabi Gördüğüm üzere eşit olanlar var. Formüllerimizi düzenlemek için şuradaki eksiği aldım, bu tarafa attım. Buradan birbirine bölündüğü zaman 1 bölü tan HML kalıyor. Diğer tarafta ise ikisi aynı ifade olduğu için değerimiz 1'e eşit oluyor. 1 bölü tan HML yerine M gördüğüm yere bulduğum değeri, L gördüğüm yere oradaki kanadımızın boyunu yazıyorum. Buradan bize arkadaşlar %61'lik bir yüzdesel hata olarak ortaya çıkıyor. Şimdi burada tabi kanadın işte bakın kabul edilmesi, yani sonsuz uzun kanat kabulü kullanıldığında normalde adiabatik kanat ucu iken, kanat ucu belli iken %61'lik bir hata ortaya çıkıyor. Bir önceki örnekte de gördüğünüz gibi sonsuz uzun kanadı hesaplamıştık. Orada dikkat edeceğiniz üzere 5 santimde 40 dereceden, dip sıcaklığı 40 dereceden 29 dereceye düşüyor. Ama kanat boyuna bakın arkadaşlar. Kanat boyumuz kaç çıkıyor bir önceki örnekte? 18.53. Yani oradan da 5 çıkarırsanız 13 santim daha ötesinde ancak çevre sıcaklığına eşit olduğu gibi bir yapıyor. İşte burada aslında bir hata olduğu aslında gözüküyor. Çünkü 5 santimde yaklaşık bir düşündüğünüz zaman 30 olsa 10 santigrat derecelik bir düşüş sergilerken nasıl oluyor da 13 santigrat derecede geriye kalan işte 9 derece düşüyor değil mi? Burada bir hata oldu aslında gözüküyor. Şimdi bundan sonraki örneklerimiz biraz daha fazla var. Videomuzun süresini çok uzatmamak adına bugünkü videomuzda sadece bu iki soruyla kalmış olalım. Bir sonraki videomuzda da ben de farklı tür kanatlardaki ısı transferlerinin hesabına geçeceğiz arkadaşlar. Bakın burada çözümleri yaptık. Bunlara bakacağız. Bir dahaki videomuzda da bunları size anlatacağım. Daha sonra düzlemlerle alakalı bir konumuz olacak. Sonra zamana bağlı ısı transferini işleyeceğiz. Şimdilik buraya kadar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.